Anahtarlık Köşesi cevaplıyor. Eğer sözleşmede hiçbir ödeme ile ilgili tarih belirtilmezse kira bedeli ne zaman ödenir diyor izleyicimiz.
Okey, şöyle şimdi kira kontratlarının yazılı olmama durumu da vardı. Belki yazılı bile olmayabilir kontratımız.
Bunu konuşmuştuk.
Aynen. Ama kira kontratımız var. İçinde de kira bedelinin ne zaman ödeneceğine dair bir tarih yok diyor.
Aynen, bir madde yok.
Aynen. Normalde biz kira kontratlarında işte kiranın başında ödeneceğini söyleriz. Peşin ödeneceğini söyleriz ve bir tarih yazarız.
Tamam.
Eğer hiçbir tarih yazılmadıysa kira döneminin, yani kira ayının son günü ödenir. Atıyorum Ocak ayı 31 mi çekiyor? 31. gün ödenir. Şubat ayı 30 mu çekiyor? 30'unda ödenir. Yani son kira gününe kadar ödenmesi gerekir. Yani sonuna kadar ödenir şeklinde cevaplayabilirim.
Bu Ocak, mesela Ocak ayında girdim.
1 Ocak'ta girdik ve kira kontratı örnekleştirelim ve herhangi bir şu tarihte ödenecektir diye yazmıyor.
Girdik. Örnekleştirelim, kolay olsun. Tamam. Tamam.
Ki normalde biz peşin ödenmesini isteriz ve 1 Ocak'ta ödenecektir diye yazarız.
Tamam.
Bazen 1 ile 3'ü gibi yazarız, hafta sonuna denk geldi falan.
1 5 olur, 3 olur, 5 olur. Tamam.
Gerçi buna da yazmaya çok gerek yok. Onu da açıkça biraz parantez açayım. Çünkü zaten biz 1 Ocak yazsak bile o 3 iş günü demektir. Yani 1 Ocak'ta ödeyemedi, hafta sonuna denk geldi. Pazartesi 3'ünde 4'ünde ödeyebilir gibi düşünmek lazım.
Ödeyebilir.
Hiçbir tarih yoksa da o ayın son günü, yani 31 çekiyorsa 31'inde ödenir, 30 çekiyorsa 30'unda ödenir. Yani ayın son günü ödenir.
Tamam, anlaştık.